Evet, derslerimiz artık sona erdi. Bunun bunu biliyorsunuz. İnşallah faydalı bir süreç geçmiştir hepiniz için. Daha yani sona erdi ama tabii ki temel olarak derslerimiz elli saatimiz sona erdi. Sona eriyor bugün. Tabii ki bizim hala bir on beş saatlik soru çözümü ve konu tekrarı dersimiz var. Bu şeyde soru çözümü ve konu tekrarında on beş saatlik dersin tamamını e, soru çözüm diye düşünmenize gerek yok. O orada şeyi de söylemek istiyorum size. Yani bazı konuları daha böyle konu bazında tekrar etmemizi isterseniz slaytlarıyla falan e, öyle bir şeyler de yapabiliriz. Tabii ki hani e, bütün mesela metotların tamamını oturup e, tekrar etmemiz pek mümkün olmayabilir ama böyle bir özet babında bir şeyler yapabiliriz. Tabii geri kalanında da sorular üzerinden gideceğiz. E, kimileri benim hazırladığım sorular, kimileri ise e, bunların çıkmış sorular olacak. E, yani Ö S Y M'nin sorduğu sorular. Kimi kısmı ise arkadaşlar e, çeşitli kaynaklardan almış olduğum sorular olacak. Bu anlamda bir çalışma yapacağız beraber. E, evet, e, umuyorum ki e, bu yaptığımız çalışmaların karşılığını alacağız, emeğimizin karşılığını alacağız ve e, önümüzdeki sene hayırlısıyla inşallah e, güzel yerlere atanacağız. Bakın e, size tam Ramazan esnasında da böyle bir <laughs> dua etmiş bulundum. E, <laughs> İnşallah Allah kabul eder. Evet. Şimdi e, sevgili arkadaşlar, isterseniz materyalden birazcık bahsedelim. Şimdi Material Development hakkında size e, ben e, isterseniz iki tane kaynak da e, bunun için sunabilirim. E, birincisi e, ve en önemli e, yazarımız Brian Tomlinson. Yani Brian Tomlinson, Google'da arkadaşlar Brian Tomlinson ve Material diye bir araştırma yaptığınız zaman karşınıza muhakkak e, güzel e, Brian Tomlinson'ın yaptığı e, materyal kitapları çıkacaktır. Ha, ama şöyle bir şey demiyorum bakın. Materyal e, kitabı derken bir e, işte e, sizin kullanabileceğiniz bir e, alıştırmalardan bahsetmiyorum. E, bu e, Brian Tomlinson'ın teorik kitapları var, e, Material Development ve e, Material Evaluation üzerine. Yani ilk önce development, sonra da evaluation konuları üzerine değiniyor. Yani geliştirme ve değerlendirme. Şimdi burada tabii e, çok fazla internette materyal olabilir ama her materyal, her e, bulduğumuz ürün bizim sınıfımıza e, uymayabilir, değil mi? Birçok e, prensibimiz var. Yani materyal seçerken öğrencilerimize ya da materyal geliştirirken birçok prensibi e, göz önünde bulunduruyoruz. İsterseniz şimdi o prensiplerden bahsedelim ve ha şunu da eklemek istiyorum. Her öğretmen aynı zamanda bir material developer'dır, değil mi? Hem de evaluator'dır. Hem develop eder hem de evaluate eder. Materyalinizi yaptıktan sonra muhakkak şöyle bir oturup biraz e, bir dış gözle bakmanızı tavsiye ederim. Hocam ben tek başımayım, nasıl dış gözle bakacağım? Ee, onu yani pardon yani ben yapıyorum, nasıl yapacağım? Hadi hem de tek başımayım. Şöyle yapacaksınız. E, muhakkak e, bir e, şu çağda en azından işte WhatsApp'tır, şudur budur, bir İngilizce öğretmeni arkadaşınız muhakkak vardır. Paylaşın, e, onun da görüşünü alın. Öğrencilerinizin görüşünü alın yaptıktan sonra. E, bunlar, e, bu feedback e, aynı nasıl mesela sınav yaparken konuşmuştuk ya, sınav geliştirme konusunda kolaboratif bir şekilde yapılması gerektiğinden bahsetmiştik. İşte öğrencilerimizden, e, öğrencimiz, öğrencilerimizle fikir alışverişi yaptığınız müddetçe e, en iyi materyalleri, tam öğrencilerinizin isteğine e, uygun materyalleri geliştirebileceğinizi e, düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu materyal geliştirme prensiplerini beraber inceleyelim bakalım. Öncelikle materyalimizin attractive olmasından bahsetmişim. Material Development'ta e, prensiplerimizden bir tanesi önceliği attractive olmasıymış. Bu arkadaşlar ister young learners olsun, ister e, adult learners olsun, ister teenagers olsun fark etmez. Hepsinde e, bu anlamda e, öncelikli e, amacımız öğrencilerin hoşuna gideceği, öğrencilerin eğleneceği materyaller üretmek. Bizim amacımız arkadaşlar e, daha da e, ders formatında verilen bir şeyi daha da e, sıkıcı bir hale getirmek değil. Şimdi biliyorsunuz bizim motivasyondan bahsettiğimiz zaman ne demiştik? Entegre olmaları, öğrencilerin entegre olmaları çok da E F L öğrencisinin entegre olması target language konuşulan yere çok da mümkün değil demiştik, değil mi? Yani entegratif bir motivasyona sahip değildir demiştik. Genellikle bu kişiler okul yüzünden, işte e, müfredatta olduğu için, zorunlu ders olduğu için e, İngilizce görüyor demiştik. Peki bunlar e, materyale, materyalle ne alakası var? Arkadaşlar şöyle alakası var. Siz zaten böyle bir durumda zorlaştırılmış ve zorunlulaştırılmış, zorunlu hale getirilmiş bir materyali e, şey pardon dersi zaten sıkıcı bir materyalle devam etmeye çalışırsanız, yapmaya çalışırsanız o geri tepecektir. Dolayısıyla ilk önce eğlenecekleri şeyler olması lazım. Bu tabii ki çok subjektif bir konu. Hocam ben nereden bileyim nasıl, neyden eğleneceklerini? Burada yapmanız gereken şey şu tabii ki, e, gözlem yapmanız ve e, o materyallere, benzer materyallere gelen feedbackleri şey yapmanız. Bununla ilgili e, okumanız yani. Bununla ilgili Facebook'ta bazı sayfalar görüyorum. Yani e, çok sık olmamakla birlikte girdiğim zamanlarda <clears throat> İngilizce öğretmenlerinin paylaşım platformları olduğunu görüyorum. Bazılarını ücretli satıyorlar ama çoğunluğunu e, ücretsiz yapıyor, paylaşıyorlar. Ya da ücretli bir materyal varsa bunların e, böyle bir şekilde e, template'ine ulaşıp, yani kal, e, kalıp haline ulaşıp kendiniz yapabilirsiniz, değil mi? Evet, ikinci maddemizde ne demiş? Should help learners to feel at ease. To feel at ease. To feel at ease ne demek? Ee, bunun ne, ne olduğunu bilen var mı? To feel at ease. Kolaylık sağlaması demiş. Yani şöyle söyleyelim sevgili arkadaşlar. Eğer siz if you feel at ease, öyle söyleyelim. You feel confidence and confident and relaxed diyebiliriz. Yani hem rahat hem de e, kendine güvenli e, hissetmeye biz feel at ease diyoruz. Yani öğrencinin e, nasıl hissedeceğini, evet, rahat hissettirmesi lazım. Öğrencinin nasıl hissedeceğini e, yani zorlamaması lazım öğrenciyi, tamam mı? Rahatsız hissettirmemesi lazım. Bu da neyle e, alakalı? Mesela bazen bahsediyorum ya, adam mesela soru yapmış, inanılmaz zor bir soru. Zaten inanılmaz zor bir soru yapabiliyorsan muhtemelen content validity'de bir sıkıntı vardır diye ben hep söylüyorum, değil mi? Yani öğretmediğim bir şeyi muhtemelen sormuşsundur da o yüzden bu kadar zordur. Ya da o zaman senin teaching'inde bir sıkıntı olabilir. Ama böyle mesela materyal öğrenciye gerçekten rahatsızlık verecek, böyle e, çok fazla basamağı olan çok komplike bir materyal olduğu zaman e, rahat hissettirmeyecektir. Yani geri backfire yapması, geri tepmesi çok e, şey değil mi? E, olası. Bakın üçüncü maddeyle aslında ikinci madde Birbirinin hemen hemen complement'i gibi, yani tamamlayıcısı gibi, değil mi? They should help learners to, to develop confidence. Yani öğrenci ben bunu yapabiliyorum e, diyebilmesi lazım. Materyali yapamaması için değil, yapabilmesi için biz bu materyali e, geliştiriyoruz. Evet, ikinci, üçüncü şey, dördüncü maddemizi inceleyelim. Should be relevant and useful. Bir defa e, öğrenciye verdiğimiz materyal e, onun dersiyle alakalı olması lazım, değil mi? Yani hangi e, <clears throat> hangi konuyu işlediysek o konuyla e, o konuyla alakalı bir o konuyla alakalı bir materyal olması lazım. Ve bunun yanı sıra usefulness, yani kullanışlılık da bizim için çok önemli. Ne nedir yani usefulness, usefulness dediğimiz zaman e, aklımıza ne geliyor? Yani bize e, bizim amacımız neydi? Öğrencilerin communicate etmesini sağlamak, yani iletişim kurmasını sağlamak. Dolayısıyla bizim komünikasyon, yani iletişim amacımıza hizmet etmesi lazım. Bu anlamda kullanışlılık e, gerekiyor. Değil mi? Dolayısıyla e, bu iki şey, bu dediğimiz e, özellikleri kapsıyor arkadaşlar. Relevance and usefulness. Beşe baktığımızda should require and facilitate learners' self-investment. Şimdi self-investment dediğimiz kavram, self-investment e, dediğimiz <clears throat> kavram arkadaşlar, kendine e, kendine ne yapmak diyoruz biz buna? Yatırım yapmak. Evet, kullan at değil. Aynen öyle hocam. Bir önceki materyal şey için söyledim, değil mi? Self-investment dediğimiz zaman kendine yatırım yapmak anlamına geliyor. Yani şöyle bir e, durum var. Self-invest, e, bakın self sözcüğü bizi e, terimsel olarak otonomiye götürüyor. Learner otonomiye götürüyor. Learner otonomiye götürdüğü zaman da aklımızda şu e, düşünce var. Yani e, öğrenci benim materyalimle daha kendine daha özerk bir hale e, gelebiliyor ve dolayısıyla daha e, kendi başına çalışıp e, kendi öğrenme serüvenini kendisi yürütebiliyor. Bu şekilde olması lazım. E, hocam benim bir materyalimle bunların hepsini tamamlamam mümkün mü? E, yani şöyle söyleyeyim. Mesela sözcükleri öğrenciye e, spoon feed yapmak yerine mesela öğrenci e, öğrencinin e, reading materyalinde sözlük sözcükleri sözlük kullanarak bulmasını sağlayabilirsiniz. Mesela böyle bir alıştırma verebilirsiniz, değil mi?